Sky Medya yeni nesil işleri sunar.
Değerli izleyiciler, Yeni Nesil İşler'e hoş geldiniz. Bugün hem sanat, hem girişimcilik, hem de sağlıklı ve sürdürülebilir yaşamla ilgili ilham verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Yeni nesil dünyanın hem ruhunu hem bedenini besleyen iki özel konuğum var. Hazırsanız Yeni Nesil İşler başlıyor. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Şimdi Mert Fırat kimdir diye sormayacağım. Mert Fırat'ı herkes tanıyor ama şunu sorabilirim. Şimdi programımızın konseptiyle alakalı nasılsa çok hızlı bir dünyada yaşıyoruz ya, sürekli bir şeyler değişiyor.
Hı hı.
Yeni nesil iş kavramı. Geçen bölümde de sormuştuk. Tekrar soruyorum. Senin için ne anlam ifade ediyor?
Ya tabii dünyada yeni nesil iş diye yapay zekaya açıp sorduğumuzda bir sürü şey çıkıyor ama e, çoğu da haklı aslında. Yani genel bir toplamdan yapay zeka bizim önümüze bir şey çıkartıyor ya. E, benim içinse böyle insandan yana tarifi. E, değişen dünya düzeninde işte yapay zekanın böyle ciddi sahne aldığı, ondan önce Web ikinin acayip bir zaman aldığı filan ve yatırım aldığı bu dünya düzeninde E tabii işte insanların insanlara dayalı, bilgiye dayalı, e, yeteneğe dayalı işleri de, iş yapma biçimleri değişiyor. Onun harici insanların işten e, ve sermayeden ya da hayatlarındaki standarttan beklentileri de değişiyor. Yeni nesil işler değişen teknoloji ve dünya koşulları içinde insanların kendilerine yeni iş yapma biçimlerini bulma koşulları diyebilirim aslında. E çünkü bu yatırımcıyı da e, doğrudan etkiliyor. E, halihazırda girişimciyi de doğrudan etkiliyor ve tabii ki E, bu sektörde çalışan, alanda çalışan insanları da doğrudan, beyaz yakayı da çok doğrudan etkiliyor. E, yeni nesil işlerin içinde e, genel kapsamıyla benim için aslında biraz daha benim için tarifine gelecek olursam sürdürülebilir iş modellerinin öngörüldüğü, yani insana, doğaya, çalışma şartlarına, sanayiye her zaman saygılı, insana saygılı, doğadan yana taraf alan e, ve aslında bakış açısını, yatırımını, kurduğu ekibi, e, üreteceği ürüne kadar uçtan uca bu perspektifle bakan ve bu açılarla hayatta var olan, hayatta markasını var eden işler diyebilirim benim için. Aslında yeni nesil işler. Ben en azından bu yönde ilerlemeye çalışıyorum. Yani reklamcılık sektöründe taksi üstü reklam için bir şey yaparken dahi, şu boyu işte böyle lanse ederken dahi ben oradaki Taksilerin karbon ayak izini azaltmak için ne yapabilirim ona bakıyorum diyor.
Yani aslında birbiriyle iç içe olan bir şeyden bahsediyorsun.
Evet.
Tam senin de karakterin gibi aslında. Birçok farklı şey yapıyorsun. Sanki böyle birbiriyle alakasızmış gibi mi algılanıyor? Sen bunları çok güzel harmanlıyorsun. İşte sosyal girişimcilik, girişimcilik, yatırımcılık, sivil toplum yöneticiliği gibi. Peki burada hani nasıl bir sürecin var? Biraz bunlardan bahsedebilir misin?
Ya bunlar birbirini besliyordu hatta.
Hı hı.
E, çünkü mesela böyle ayda bir, iki ayda bir bütün bu toplulukların bir araya geldiği buluşmalar da yapıyoruz. O buluşmalarda birbirimizden öğrenmeler, birbirimizle böyle çapraz kurulan ilişkiler ya da doğrudan kurulan iş ortaklıkları, iş yapma biçimleri de doğuruyor. Bu tabii işin böyle hani iş yönetme kısmı. Ama e, diğer tarafta da e, tabii şimdi sivil toplumla bizim eriştiğimiz çok değerli, çok büyük bir kitle var.
Hı hı.
E, iş dünyasıyla eriştiğimiz ondan daha da büyük bir e, sermaye ve finans dünyası var.
Doğru.
E, dolayısıyla o sermaye finans dünyasının ihtiyaç haritasını ve o ihtiyaç haritasının içindeki dört yüz tane derneği e, besleyebildiği bir başka opsiyon da çıkıyor.
Hı hı.
E, bizim ölçeğimizde çok fazla sivil toplum örgütü de var aslında. Dolayısıyla o örgütlerin birbiriyle olan bağlantısı, ilişkileri, işte afet durumundaki işbirliklerimiz, hiçbir afet olmadığı işte bir afet platformunu doğurttu bize. Onun çok büyük bir etkisi var. E hiç afet olmadığı halde birbirimize eğitim alanında, işte kadın istihdamı alanında, kadının eşit haklara sahip olması alanında, hak temelli mücadele alanında yürüttüğümüz e, işte Yanındayız Derneği gibi birçok yapı ve dernek var. Onların birbiriyle kurduğu ilişki derken e, bunları birbirinden kopmaz bağlar ördürüyor. Çünkü aslında evet yani sermaye hayatımızda ve onun anlamlı kullanımı, onun e, halihazırda e, anlamlı konsantrasyonu, e, işte angel investorların doğru yatırımlara, sosyal girişimlere yaptıkları anlamlı e, yatırımlar dünyayı değiştiriyor. Ya bu yüzden işte aslında etki fonu konuşuyoruz.
Aynen. Biraz bundan da bahsetmeni rica edeceğim.
E, dolayısıyla aslında benim için şöyle Gökçen, hepsi birbirini doğuruyor tam da senin dediğin gibi.
Hı hı. Doğru.
Oradaki ilişki başka bir ilişkiyi doğuruyor. O ilişkideki anlayış, yaklaşım, oradan aldığın ilham iş hayatına başka bir kapıyı açıyor. Ya da tam tersine sivil topluma çok büyük bir katkısı oluyor. E, ben bunların birbirinden kopmaz bir bütün olduğunu düşünüyorum. Şapkalar birbirine karışmadıkça, e, hepsine gereken önem ve e, zaman verildiği sürece e, çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Etkiye gelince de biliyorsun hani sürdürülebilirlik çok üstüne konuştuğumuz bir konuydu.
Hı hı.
Hala da konuşuyoruz ve bence e, önümüzdeki bir yüz yıl daha konuşacağız. Çünkü dünya işte iklimle ve küresel ısınmayla çok ciddi e, yer aldı ve almaya devam ediyor. E, daha yeni Webrazi'de işte aslında birlikteyken verilerden bir tanesi şuydu, sen de hatırlarsın, yapay zekaya ayrılan bütçe altmış iki milyar dolar.
Dolar, aynen öyle.
E, ama iklim teknolojisine harcanan bütçe de kırk sekiz milyon milyar dolar.
yirmi sekiz miydi? kırk sekiz.
Dolayısıyla aralarında sadece yani çok az bir fark var.
Çok az bir fark kalmış.
Hadi yirmi diyelim, daha da az.
Evet.
İkisinin de büyümesi eşit derecede. Dolayısıyla iklim ve küresel ısınmaya daha çok bütçe harcanacak. Yani yapay zekanın cazibesinden daha da büyük bir cazibesi olacak.
E, dünya da ancak öyle değişecek ya da hayatta kalmaya, türümüz ancak hayatta kalmaya devam edecek. Çünkü aslında bütün bu e, felaket senaryoları insanla ilgili. Yoksa gezegenin kendisi yüzyıllar boyunca, milyon yıllar boyunca kendi kendini bir şekilde devam ettirmiş.
Kendi kendine bir şey yapmıyor. Bir de bir şey de yapmıyor kendi kendine.
Küre dönmeye devam etmiş.
Evet.
Evet, daha soğumuş, daha ısınmış, yanmış her yeri kül etmiş, bir şey çarpmış, dünya değişmiş. Ama günün sonunda gezegen hayatta kalmayı başarmış. Şu anda biz türümüzle varoluş mücadelesi veriyoruz.
Hı hı.
Tam buradan bakınca da o sürdürülebilirlik yanında artık etkiyi getirmeye başladı. Çünkü sen çok daha iyi biliyorsun farklı şapkalarından dolayı da. Bizde her şey raporlamadır.
Öyle.
Yani söylediğimiz her şeyin bir projeksiyonunu, ileri doğru planlamasını yaparız. Ee, sonra arada bu dediğimiz planlama gerçekleşiyor mu onun bir raporunu yazarız. Sonra bir final raporu yazarız. Sonra tekrar önümüzdeki dört yılı beş yılı raporlayarak hayatımız böyle gider.
İzleyip tekrar durumuna bakarsın. Ve bizim için, işimizde de aynı şey. Benim profesyonel mesleğimde de zaten hep şunu söylüyoruz. Ölçmediğin bir şeyi değerleyemezsin. Yani ölçmen gerekir gün sonunda.
Ölçmediğin bir şey değiştiremezsin de.
Değiştiremezsin de aynı zamanda.
Yani dolayısıyla değerlemek, evet evet kesinlikle değerlemek, değiştirmek e, olumlu olumsuz hiç fark etmez.
Artı bir. Hı hı hı.
Değerledin, başarısız, kapatmak da bir değiştirmek.
Doğru.
E, ileri doğru bir e, şans daha verip büyütmek de, çok iyi gidiyorsa sıçraması için bir şey yapmak da değiştirmek. Değişimin aslında bir noktası. Dolayısıyla hayatta da işte böyle iklim, küresel ısınma, sürdürülebilirlik, bunların alttaki on yedi maddesi, onun altındaki yüz altmış dokuz maddesinin içinde obezite bile var.
Öyle.
Yani ne diyor? Çalışma koşulları içindeki insana odaklanıyor. Yani diyor ki sermaye sen e, iyi bir yapı kurmuş olabilirsin ama çalışanların ne durumda? Gıdaya doğru erişebiliyorlar mı? Eriştiler, doğru beslenebiliyorlar mı? Beslendiler, psikolojileri iyi mi? E, dolayısıyla kaynaklar sınırsız değil. E, aynı sermaye gibi, su gibi, hava gibi, insan kaynağı en önemlisi. İnsanın iyi olma hali sınırsız değil. Bunları tesis etmek zorundayız. Burada da etki devreye giriyor. Sürdürülebilirliği tükettik. Tüketemeyeceğiz, daha bir yüzyılımız var ama böyle ağzımıza ciklet ettik onu. Şimdi etki. Etki bu, bu sıralar çok konuşuluyor.
Her dönemin bir popüler şey vardı.
Evet.
Bir önceki inovasyondu mesela.
İnovasyon. Ee,
Sürdürülebilirlik. Şimdi de etki konuşuyoruz.
evet. Şu anda da etki çok konuşuyoruz.
Evet.
Çünkü aslında artık hızlandırma yılındayız.
Hı hı.
Yani bu geçtiğimiz iki bin yirmiden itibaren evet pandemi birçok şeyi durdurdu. Ama iki bin yirmiden sonra iki bin otuza doğru, hedeflere doğru giderken, amaçların, hedeflerin gerçekleşmesine, U N D P tarafında da işte gerçekleşmesine doğru giderken liderlerin de aldığı bu global kararlarla ne istiyorduk? Hızlandıralım. Çünkü gördük ki e, o öngördüğümüz bir sürü şey olumsuz anlamda gerçekleşti. Nüfus beklediğimizin üstünde oldu, göç politikaları başka oldu, savaşlar çıktı, ekonomik yıkımlar, e, bu derinlik aslında yoksulluğun derinliğini daha da arttırdı.
Öyle. Derin yoksulluk. Evet.
E, dolayısıyla gıdaya ve eğitime erişimde maalesef daha da geriledik. Eşitliklerde bazı problemler yaşadık falan. Şimdi dolayısıyla daha da hızlandırmamız gereken bir aslında gelişim sürecine doğru adım atmak zorundayız.
E, artık söylemden eyleme geçme zamanı yani. Artık etki. Etkiye odaklanacağız. Raporu takip edeceğiz. Gerçekleşmiyorsa kesip atıp başka bir yöntem arayacağız.
Şeyden bahsetmek ister misin? Bu etkiyi konuşuyoruz ya, sizin aslında bir yerde bir hani etkiyle ilgili de bir çalışmanız da var aslında. Ondan da bahsetmek ister misin biraz?
Tabii. Aslında şimdi tam da o çalışmanın içindeyiz. Etki çalışmasının içindeyiz. S P K'dan onayı geldi.
Harika.
Rota ile birlikte e, Rota Portföy'ün etki fonu ve bizim birlikte olduğumuz e, İDEMA'nın, işte İnogar'ın, ihtiyaç haritasının ve daha birçok yapının içinde olacağı bir e, fon yapısı, bir girişim sermayesi yatırım ortaklığı kuruyoruz.
Hı hı.
E, çok yakında atıklardan elde edilen birçok e, aslında ürünün e, böyle piyasaya çıkmış ve karşılık bulmuş e, kurumlarıyla işbirliklerimiz var.
Hı hı.
Yani pipeline'da gerçekten o anlamda çok değerli girişimler var. O girişimleri geçtiğimiz beş yıldır izliyoruz. Ee, bir kısmıyla böyle güzel ilişkiler kurduk. Hatta işte Londra'daki Das Das Box'ın masalarını Kastamonu Entegre ile masalarımızı yaptık.
Güzel.
Ve o masalar e, Vespresso ile birlikte şu anda Londra'da bizim e, Das Das Box'ın içinde e, müşterilerin kullanımında.
Süper.
E, biz işte biraz bunu aslında global ölçekte hepsinin ayak izini azalttığımız, yerinden üretimini yaptığımız, yerinden tedariğini sağladığımız, atık yönetimini yerinden yaptığımız bir West Lab hayalimiz vardı.
Hı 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 hı
Onu da Londra'da kurduk.
hı hı.
Şimdi bu etki fonunun içinde de benzer productların olduğu, yağ atığından, işte ne bileyim ekmek atığından, kahve atığına kadar, kimisi endüstriyel plastiğe aslında çare olabilecek, kimisi başka e, materyallere, hatta inşaat süreçlerinde kullanabilecek materyallere destek olabilecek, yalıtım malzemeleri olabilecek birçok ürün geliyor.
Ekmek atığına. Hı hı. Yalıtım malzemesi vesaire gibi. Hı hı. Güzel.
S A F, hani Sustainable Evolution Fuel dedikleri, yani bu aslında sürdürülebilir jet yakıtı, ona dair böyle bir e, çalışma yapan bir şirketimiz var.
Hı hı.
Onlarla birlikte yürüttüğümüz projeler var. Aslında çok fazla şirket var şu anda böyle içinde bizim destek olmayı beklediğimiz. Daha orta ölçekli e, şirketleri yüzde yetmiş oranında hedeflediğimiz, yüzde yirmi oranını startuplara destek olacağımız, e, yatırım yapacağımız, yüzde onunda e, aslında uluslararası şirketlere yatırım yapabileceğimiz bir imkanımız olacak bu fonun içinde. E, sen de başından beri destekçisin, zaten içindesin de.
Evet. Evet.
E, böyle bir danışma kurulumuz var çok değerli, senin gibi insanlardan oluşan. Onları da yıl sonuna kadar lansmanda hep beraber duyuruyor olacağız.
Öncelikle vaktin için, beni hiçbir zaman kırmadığın için, çok yönlü bakış açın için ve dahi her şey için sana çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin.
Ben de çok teşekkür ediyorum cesaretine, e, böyle azmine, ondan sonra böyle yeni bir mecrada bana da yine e, yer açmana e, ve gerçekten bizimle birlikte arkamıza koşan tüm arkadaşlarımıza, yanımızda olan tüm arkadaşlarımıza ben de buradan bir fırsat bilip teşekkür ediyorum.
Her zaman olduğu gibi. <laughs>
İyi ki varlar, iyi ki varız, hep birlikteyiz.
Sevgili Mert Fırat'la sanatın gücünü, girişimciliğin yeni dilini ve sivil toplumun dönüştürücü etkisini konuştuk. Sırada sağlıklı yaşam ve beslenme uzmanı Elvan Odabaşı'yla gıdanın sürdürülebilirliğini, sağlıklı yaşam trendlerini, geleneksel ve geleceksel gıdanın kesiştiği noktaları keşfettiğimiz sohbetimiz var. Hoş geldin Elvan.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, çok çok iyiyim. Çok keyifli bir programda olduğum için de çok mutluyum.
Artık herkes tanıyor ama ben yine de sormak isterim. Kimdir Elvan Odabaşı?
Evet, son yirmi yıldır, <laughs> yirmi yıldır diyeceğim.
yirmi yıl. Bunu söylemese miydik?
Söylemem lazım çünkü hani longevity konuşuyoruz ya hazır bu dönemde.
Onu ayrıca soracağım. Ne demek longevity?
Seve seve.
Siz bir anlatın, oraya geri dönelim.
Tamam. Ee, yirmi yıldır beslenme ve diyet danışmanlığı yapıyorum ama yeni nesilde şu şekilde söylüyorum bunu. Ben beslenme çözümleri üreten bir mesleği icra ediyorum. Beslenme çözümleri diyorum çünkü dünyanın artık beslenme çözümlerine ihtiyacı var. Yani hasta olan bireylerin de çözüme ihtiyacı var. Sağlıklı olan bireylerin de çözüme ihtiyacı var. Yaş alıyoruz, ömür uzuyor, çözüme ihtiyaç var. İklim krizinden dolayı çözüme ihtiyaç var. Göçlerden dolayı çözüme ihtiyaç var. Onun için evet afetlerden dolayı, onun için Gökçen hep şunu söylüyorum.
Afetlerden dolayı. Aynen öyle.
Biz beslenme uzmanlarını hep sadece kilo yönetimi, hatta böyle zayıflamak, o kelimeyi de hiç sevmiyorum. Yani biz kimseyi zayıflatmıyoruz, aksine güçlendiriyoruz. Ondan dolayı kök anlamını sevmiyorum. Sadece bunun üzerine çalışmıyoruz, birçok alanda çalışıyoruz. O anlamda da yeni dünyada bizlere çok vazife düşüyor. Çünkü sağlığın kötüye gitmesi değil de iyi halinin korunması için hizmet veriyor olmamız lazım.
İnsanın iyi halinin korunması ve buna bağlı olarak da dünyanın.
Evet. Tüm çevrenin, ekosistemin.
Aynen.
Çünkü insanı bu anlamda aklını bir yerine getirmemiz <laughs> lazım yeniden. Çünkü çok dağıldık ve çok fazla tüketir olduk. Sadece kıyafetler değil, yediğimiz yiyeceklerin de ölçüsü fazlaca kaçtı. Onun için açlık da artmaya çokça başladı zaten.
Sorularıma geçmeden önce cümlenin içinde geçirdiğin için ben bunu bir sormak istiyorum. Ne demek longevity?
Şimdi şöyle, aslında dünya en insanoğlu adına en uzun ömrü deneyimlediği bir döneme evriliyor. Ve ilk defa hep beraber deneyimliyoruz. Yani bu zamana kadar hiç seksen plus'ın üzerinde bu kadar nüfus yoğunluğu, yoğunluğuyla karşılaşmamıştık ki Türkiye bu nüfus yoğunluğu konusunda da başı çeken ülkelerden bir tanesi. Longevity dediğimizde ise evet insanoğlu ömrü uzun yaşasın ama longevity kavramı devreye girdiğinde nasıl sağlıklı ve faydalı yaşatacağız kısmı devreye giriyor.
Doğru.
Burada da bir bütüncül iyilik, bütüncül sağlık konuşuyoruz. Kişinin evet ruhsal olarak, zihinsel olarak, bedensel olarak seksen yaşındayken de kendini iyi hissediyor olması ve ekosistemin içerisinde varlığını sürdürebilmekle ilgili yeteneklerini devam ettiriyor olması kıymetli.
Longevity de bu alana deniliyor ve bu alanda aslında çok yeniyiz Gökçen. Yani onun için bu alanı böyle herkes de konuşmamalı, konunun gerçekten uzmanları konuşması gerekiyor.
Türkiye için de yeni bir konu, dünya için de yeni, için de yeni bir konu.
Dünya için de yeni bir konu gerçekten.
Ama çok da önemli bir konu. Gün geçtikçe de dediğin gibi önem kazanacak.
Evet.
Çünkü nüfus yaşlanıyor.
Evet, nüfus yaşlanıyor. Biz de şunu yapıyoruz mesela, cila atıyoruz. Yani hani sadece dışarıdan genç görünen e, bireyler olmakla ilgili bir çabamız var.
Öyle. Öyle.
Yani longevity'yi de getirdik, nereye oturtturduk biliyor musun? Kozmetik güzelliğe. Güzel olalım, hepimiz güzel kalalım. Ama şunu hepimiz anlayacağız. Yani yetmiş yaşına geldin ve full çok iyi görünüyorsun ama ruhsal olarak iyi değilsin. Zihinsel olarak gerçekten performansını ortaya koyamıyorsun. Bedensel olarak kendini yorgun hissediyorsun ama çok iyi görünen bir cildin var. Ben buna şunu söylüyorum. Diyorum ki yeni dünyada sanki yeni nesil zombi insanlarla karşılaşacağız. Yani içeride ciddi sorun var ama dışarısı çok iyi görünüyor.
İçi bomboş aslında.
İçi bomboş. Yani Türkiye'de ne yazık ki bu konuda birazcık buna aday bir ülke. Çok ivedi, sağlık, gıda, beslenme, yeni yaşamla ilgili okur yazarlığımızı ve farkındalığımızı arttırmamız lazım. Onun için yapmış olduğum programı çok önemsiyorum. Yeni dünyada yeni işlerin aslında, yeni nesil işlerin sağladığı faydayı da oraya aktarmış oluyoruz. Bu bence farkındalık adına çok çok önemli.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. <laughs>
<laughs> Şimdi yeni nesil beslenme uzmanı dedim ben senin için ama aslında sen aynı zamanda bir yeni nesil girişimcisin.
Evet. Evet. <laughs>
Çok yeni de bir markan var.
Evet.
Seni tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok sağ
Hitox. Bu noktada ben şey merak ediyorum. Nereden aklına geldi derler ya.
olun.
Motivasyonun neydi? Ne, hangi tür zorluklarla karşılaştın bu noktada?
Evet. Motivasyonum çocukluğum desem Gökçen, bence gerçekten hayata dair en kıymetli, size ait gerçekleşen hayaller çocukluğumuzda gizli diye düşünüyorum.
Doğru.
Ben sosyoekonomik anlamda dezavantajlı bir ailenin çocuğuydum ve hep bizim evimizde şu konuşuluyordu. Yenilecek yiyecek, doyuracak yiyecek, büyütecek yiyecek. Bu çocuklara ne yedirsek de büyütsek. İşte annemin sağlık problemleri vardı. Aman iyi bakım verin, iyi proteinle besleyin ki iyi olsun diye dinleyen bir çocuktum ben. Ve kendimce de şöyle hayallerim vardı. Bir gün dünyadaki herkesi doyuracağım ve açlıktan onları kurtaracağım.
Yeni nesil gıdalar popülerleşiyor.
Tamam. Evet.
Doğru bilinen de birçok yanlış var.
Net.
Bunların en hani en tapı bence birincisi paketli.
Paketli. Evet.
Buradan devam edersek sizce bu yanlışlar neler? Hani algıdaki problemler neler? Yeni nesil gıdalara ilişkin.
Evet, şimdi paketli kısmı bir. İkincisi gıda katkı maddeleri.
Hı hı.
Üçüncüsü işlenmiş gıda söylemi. Bak hepsi, bak burada paketli gıda, gıda katkı maddeleri, işlenmiş gıda.
Bir de o da paketli.
Yani sen eve götürdüğün, atıyorum tarladan topladığın buğdayını. Şimdi o haliyle tüketemiyorsun değil mi?
Onu işlemen, un haline getirmen gerekiyor.
Yani gerekiyor tabii.
Bak işledin, un oldu. Yani bütün gıdaları işliyoruz. Topraktan toplamak da bir işlemektir. Eve getirinceye kadar evde pişirmek de bir işlemektir. Onun için bu üç konu çok kafa karıştıran konular ve çok konuşulan konular. Dördüncü konu, Türkiye bence bu konuda ben hep şunu söylerim. Buğday meselesi memleket meselesidir. Bu coğrafyada ilk buğday başakları filizlendi.
Öyle.
Onun için ben ekmeğimize, buğdayımıza, unumuza laf söylettirmem. Şu gluten konusunu herkes konuşmasın artık. Yani glutenin ne olduğunu bilir bilmez herkesin konuşuyor olması, hani glutenin insan sağlığına zararlı olduğuyla ilgili söylemlerde bulunuyor olması tamamen halk sağlığına yapılan bir ihanettir.
Geleneksel bir bizim kültürümüzden gelen bir beslenme alışkanlığımız var.
Evet.
Bir de şu an senin de temsil ettiğin ve birçok girişimcimizin de temsil ettiği bir yeni nesil gıda girişimciliği var.
Hmm.
Bu ikisi arasında dengeyi nasıl kurmak lazım?
Şimdi şöyle, bu coğrafya zaten aslında gıdanın hep inovasyonunun ilk yapıldığı coğrafyaydı. Yani tüm dünyaya medeniyet yayılırken beslenmeyle beraber yayıldı. Bunu da aslında tahıl ve bakliyattan, Mezopotamya toprakları tüm dünyanın tahıl ve bakliyat ambarıydı. Ne yaptı? Tahılını topladı, evcilleştirdi. Hangisi daha iyi yetişebilir diye buna kafa yordu. Bu arada hayvanını evcilleştirdi. Onları bir araya getirdi. Bir sürü tarifler ortaya çıkarttı. Hani çiğ köftesinden mercimek köftesi.
Çok severim.
Ben diyorum ki mercimek köftesi bence dünyanın ilk vegan köftesi ve biz yaptık.
Fark.
<laughs> Evet, kesinlikle. Onun için yani birçok inovasyon gerçekten bu coğrafyada gerçekleşmiş durumda. E tabii bu geleneksel kadim reçeteler aslında bizim bildiğin devamlı danışmamız gereken reçeteler. Ama teknolojinin, özellikle gıda teknolojisinin de artık devreye girip o geleneksel kadim reçeteye inovatif bir bakış açısı ortaya koyması lazım. Yani evde mercimek köftesi yapan annelerimiz şu anda aktif bir şekilde çalışma hayatının içerisinde. Ve evet, biz gıda çözümünü en başta da evde adil bir şekilde beslenmeyle ilgili görev dağılımının dengede tutulması açısından da hızlandırmamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Zeytin çekirdeğinden plastik üreten, biyoplastik üretmiş. Yumurtanın kabuğundan kalsiyum tozu üretmiş. E, gıdayı, bakliyatları filizlendirmiş, ununu yapmış. Yani hani orada bitkisel yağ atıklarından biyodizel üretmiş. Bakın yani nelerden bahsediyoruz?
Ya bu müthiş bir dönüşüm.
Evet, bu o, o zaman işte bunları daha çok konuşmamız gerekiyor.
Müthiş bir dönüşüm.
Hep yeni nesil iş dediğimizde tabii ki teknolojiyi konuşalım, yazılımı konuşalım, yapay zekayı konuşalım ama beslenme ve sağlığı daha çok konuşmamız lazım.
Aynen öyle.
Çünkü yeni dünyada yaşayacak olan insanlara bunlarla ilgili fırsatları öğretip aktarmazsak bizi çok ciddi sorunlar bekliyor. En başta kronik hastalıklarla ilgili yükümüz daha da artacak. altmışlı yaşlarında diyabet için nasıl besleneceğini öğretirsem, Ne ilaç için bir bütçe ayırmama gerek kalacak, ne de beslenmeyle ilgili hatalı yollara sapmasıyla ilgili kısmın maliyetini üstlenmiş durumda olacağım. Yani bu önemli.
Aslında zincirleme bir etki bu.
Zincirleme bir etki. Yani biz çocuğu da beslenme konusunda eğiteceğiz. Hatta anne karnına gidelim. İlk beslenme okulu anne karnı.
Doğru.
Yani annenin karnındayken geçirdiğimiz sürecin tekrarı var mı hayatım? Yok.
Maalesef.
Aynı çocuğa hamile kalabiliyor muyuz?
Hayır.
Hayır. Bugün yediğin yumurtayla o bebeğini içeride geliştirirken o zaman anne diyecek ki ya ben dokuz ay özel bir dönemdeyim. İçimdeki canlıyı yeni dünyaya hazırlamam lazım. Onun için beslenme yatırımını doğru yapmam gerekiyor. Burada eğitim vermemiz lazım. Burada başvuruyor muyuz beslenme uzmanlarına? Hayır. Çocuk dünyaya geliyor, emzirirken ya yediğin her gıda süte dönüşüyor. Yani çocuğunun tek besinine, ana besin kaynağına dönüşüyor. Ne yediğin ne yemediğin belli değil. Anne ne zaman geliyor bize? Ben kilolarımdan kurtulmak istiyorum dediğinde geliyor. Orada da hatalı şeyleri yapıyor. Süt kalitesi olumsuz etkileniyor. E çocuğu beslerken aynı hatalar. Okul çağındaki çocuklarımız nasıl besleniyor? Üzgünüm, beslenemiyorlar. Yani evde de beslenemiyorlar.
Ben de çok üzülürüm.
Yani bu çocukların çoğu protein açlığı yaşıyor, gizli açlık yaşıyor.
En büyük problemimiz bence.
D vitamini, B on ikisi, çinkosu, demiri eksik bir toplumuz. Bu topluluğu eğer dönüştürmezsek bunlar bizim için gelecekte hasta bir topluluk haline dönüşecek. Daha fazla sağlık giderlerimiz olacak, daha fazla gıda giderlerimiz olacak.
Sana çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Yeni nesil işlerde bugün sanatı, girişimciliği, sivil toplumu, sürdürülebilirliği, geleneksel ve geleceksel gıdayı konuştuk. Bizim için çok keyifli bir bölüm oldu. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Yeni nesil işlerde yeni hikayelerle önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.
Sky Medya yeni nesil işleri sundu.